Orchis anatolica, Anadolu salebi halk arasında dildamak salep olarak bilinmektedir. Türkiye, Yunanistan ve Ürdün gibi birkaç ülkede bulunur. Ülkemizde ise Ege, Karadeniz, Akdeniz ve kısmen Güneydoğu bölgesinde yetişmektedir. Deniz seviyesi ile bin altı yüz rakıma kadar olan makilik, çalılık ve çam ormanlarında yayılış göstermektedir. Anadolu salebi Nisan-Mayıs aylarında çiçek açar. Çiçekleri iri yapılı, pembe gül renkli ve üzeri mor beneklidir. Yine yapraklarının üzerinde benekler mevcuttur. Anadolu salebinin toprak altında iki adet yumrusu bulunur ve yumrular orta büyüklükte ve makbuldür. Yani yetiştiricilik için uygundur.